Oo İlhan Bey, hoş geldin. Mangala yetiştin, gel kaynanan seviyormuş.
Yanlışım var. Pek sevmez beni. Haklı çünkü.
Ya, sizin de muhabbetiniz hiç çekilmiyor ha. Aklınıza gelen ilk şeyi lap diye söylüyorsunuz. İyi, ben de öyle yapayım o zaman. Nedir bu çocukların durumu?
Orasını sana sormak lazım.
Hep hacı öyle mi? Hep hacıdan bilin, hep hacı bilsin öyle mi? Sen bu varilleri derine gömmedin mi?
Gömdüm. Ama hayvan ölüsü değil bu, zehirli atık. Çıkmayacak mı toprağın üstüne sanıyorsun?
Yok yok, ondan değildir. Pisliktendir. Çocuklar pislik içinde. Veletlerin sümükleri dizlerine kadar akıyor ya.
İnsanları karın tokluğuna çalıştırdığın için olabilir mi acaba?
Öyle mi? Eskiden sen ne yapıyordun peki? Aynı şey yapmıyor muydun?
Bak, bu insanlar sadece hayatta kalmak istemiyor. Yaşamak da istiyorlar. İkisinin arasındaki farkı biliyor musun sen?
Yok, bilmiyorum neymiş?
Ben de bilmiyordum da öğrendim. Sen burada her akşam et pişirip yerken onlar haşlanmış bulgur yiyor orada. Aradaki fark bu.
Ya var ya, sen şu arkadaşına ne kadar çok benziyorsun ya. İkiniz de tıpatıp aynısınız. Aynı zehirli dil. Begüm Hanım diyorum.
Beni onunla karıştırma.
Tamam. Karıştırmam. Karıştırmam da Begüm Hanım seni biraz hırpalayayım istedi. Ama ben adamlarımı ezdirmem.
Ben senin adamın değilim. Begüm'ün de arkadaşı değilim.
Öyle mi?
Öyle.
Buradan bakıldığında öyle görünmüyor ama. Benim mekanımda kalıyorsun. Benim verdiğim işi yapıyorsun. Hı?
Sen ne istiyorsun? Neden çağırdın beni onu söyle.
Et yerik diye. Hı?
Pardon.
Serkan, etleri yenile. Bunlar mundar oldu.
Tamam hocam.